Arkadaşlar, bugün sizle beraber yine Hunger Games oynuyoruz. Hunger Games'te farklı bir haritadayız. Bak oldu lan. Aha. Lan. Bak. Aha. Lan nereye atıyor? Ha. Ha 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 ha. 2 1. Lan. Bagına sıçan. Bu bak ne be arkadaşlar? Ben başka bir server'a girip geliyorum.
Bokuna sıçalım.
Neyse arkadaşlar, başka bir server'a girdim geldim. Sanırım bu yeni özellik şöyle etrafı gösteriyor. Farklı haritalar, sanırım popüler haritalar. Bilmiyorum. Sandık nerede olduğunu gösteriyor. Neyse başladık arkadaşlar. Hey, ne haber? Suratıma bak. Oraya bakma bak. Ha, bak olsun. Şuraya bak bak. Kafanı dönür. Kafanı kırarım ha. Bak bak sonra. Şuraya. Baksana. Neyse arkadaşlar, ben girdine geliyorum. Evet arkadaşlar, sayma başladı, giriyoruz. Koş. Tıkla şuna tıkla. Al al al. Baltayı al. Ha tamam, dur tamam orta al. Hepsini al. Sonra şunda ne ya var? Tıkla et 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 et. Çekik. Ne önemli değil. Taş balta çok vurur. Kaskımızı takalım. Arkadaş zaten başlayan yarım can gitti. Az kalsın yine ölüyorduk ha arkadaşlar. Arkamda kimse yok. Biftekimizi yiyeyim. Biftek diyorum, patatesimizi. Yok değil mi? Yiyeyim. Çok et alamadık yemek. Lan geldi oğlum, geldi geldi. Vurma. Arkadaşlar geliyor. Neyse arkadaşlar, videoya giriyorum. Umarım bu sefer ölmeyiz. Al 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 palta malta al. Patates.
Çekil önümden be, çekil. Su kovasını yavan ben. Of, yemek yemek. Yemek çok önemlidir. Tıkla lan. Tıklama sen, tıklama lan. Bu sefer çabuk ölmeyiz arkadaşlar. Umarım. Anam. Yoktu lan direkt. Pat diye. Lan arkamda oğlum, arkamda. Koş lan koş. Ben o kadar. Lan bak niye olur bak. Bak mı buk mu anık anık anlamıyorum. Yarım candan dayanıyorum arkadaşlar. Umarım arkamda değildir burada. Çık şuraya, çık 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 çık. Bu arada kapı açıktı, örtüydü arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oskan vardı yanımda. Çıktı gitti Oskan. Yemek yiyeyim, canımız çok az. Dikme biraz bay canımız da olsun be. Bu taş balta hep içinden. Aa, bizim pişmiş şeyimiz de varmış. Gel sen buraya. Balta sen de gel buraya. Taş balta arkadaşlar altından altın kılıç aslında daha çok vuruyor. En az diamond kadar önemli altın kılıç. Sandık. Of, efsane şey ya çıktı. Şunu bırakalım. Kapı çarpıyor arkadaşlar ama kusura bakmayın. Oskan çıkıp duruyor biraz dangalak. Evet. İyi. Efe, bir kapıyı örtsen. Şimdi videoda çok ses çıkar değil mi arkadaşlar? Haycan, ört kama kapıyı. Neyse. Şuraya çıkalım mı arkadaşlar? Umarım kimse çıkmamıştır.
Nasıl çıkacağım ben oraya arkadaş? 2 saatte mi çıkar? Neyse şöyle şöyle çıkarız yani. Kankır. Aa, sandık. Chest mi? Evet. Of, demir. Evet ya, kayadan. Ama altın ta fazla vuruyor arkadaşlar. Bakın ben Minecraft şey yerinden baktım. Şey diyor. Böyle bir adam. Of, düşüyordu. Ne diyor onun? En az diamond kadar önemli yani. Vuruşları fazla. Kokaracık. Tarzan gibiyiz ha. Dağdan dağa atlıyoruz. Düşersek de yiyoruz bu. Şuradan çıkam. Umarım sandıkları almamışlardır ha. Aldılarsa çok uzayacağım. Sandık. Arkadaş burada sandık yok mu? Biz bu kadar yok ha. Geldik buraya, burada sandık yok mu? Düşüyor. Aa, sandık gördüm. Baynalar çıktı ya arkadaşlar. Biraz çubuk alalım. Acaba ağaç kırabiliyor muyuz? Cık, ağaç geri geliyor. Yapraklar gelmiyor ama. Yani yaprakları kırabiliyoruz ama ağaç kıramıyoruz. Adama bak adama. Adama bak adama.
Tepe. <laughs> Adamın tepesindeyiz. Bot. Ekmek. Güzeldir. Kantka. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. İkinci mi üçüncü mü ne, biraz uzun sürdü. Umarım beğenmişsinizdir diyeyim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle video gelebilir. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.